Dil kemiksiz bir nesne olduğu için ara ara insanlar iradeleriyle tercih etmedikleri bir takım sözler ağızdan çıkabilir. Onun için çok kontrollü olmak ve dini konuşurken çok çok dikkatli davranma mecburiyetimiz var. Bu dikkati elden bıraktığımız an korkarım ki Allah adına iftira eder duruma düşeriz. O büyük hatadan uzak durabilmek için olabildiğince çok ayet okumaya, mümkünse her konuştuğumuzu ayetle delillendirmeye mecbur olduğumuzu aklımızdan çıkartmamalıyız. Öyle dakikalarca, saatlerce din adına konuşup da konuştuğumuz şeyleri eğer ayetlerle buluşturmazsak, buluşturamazsak Allah adına konuşuyor olmamıza rağmen Allah'ı konuşmuyor olmak durumuna düşebiliriz. Allah'ı konuşmanın yolu Kur'an'ı konuşmaktan geçer. Allah'ı konuşmanın yolu Kur'an'dan konuşmaktan geçer. Başka, başka referanslar bu görevi yerine getirmişliğimizi sağlamaz sevgili kardeşlerim.